Oyun ve Etkileşim Teknolojileri Lisansüstü Programı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi, Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi ve Uçak Uzay Fakültesi'nin işbirliğiyle 2017 yılında kuruldu. İlk öğrencilerini 2017-2018 bahar yarı yılında kabul etti. Bu tarihten itibaren 2025 yılına kadar tamamlanmış 27 adet yüksek lisans tezi bulunmaktadır. Öğrenciler bir tasarım, ikincisi mühendislik alanlarında disiplinler arası bir çalışma ortamına uygun olacak şekilde karma bir şekilde alınmaktadır. Tasarım alanı mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı, endüstriyel tasarım, hatta şehir bölge planlama gibi ve dijital oyun tasarımı gibi geniş bir yelpazeyi kapsamaktadır. Mühendislik alanında ise bilgisayar mühendisliği, bilişim teknolojileri, uçak uzay mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, matematik ve fizik alanındaki lisans eğitimleri gibi çok geniş bir alanı kapsamaktadır. Tasarım kökenli öğrencilerin alması gereken zorunlu ders ile mühendislik kökenli öğrencilerin alması gereken zorunlu derste farklılık bulunmaktadır. Tasarım kökenli öğrencilerin zorunlu bir bilgisayar programlama dersi bulunmaktadır. Benzer şekilde mühendislik kökenli öğrencilerimizin ise oyun tasarımına yönelik bir almaları gereken zorunlu ders bulunmaktadır. Bunun haricinde bütün dersler, projeler ve çalışmalar ortak yapılmaktadır. Programımız bünyesinde Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Uçak Uzay Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültesinden öğretim üyeleri görev yapmaktadır. Bunların yanı sıra programımıza özellikle oyun alanındaki uygulamadan deneyimli uzmanların katılımıyla özel Special Topics başlığı altında seçmeli olarak katkı sunan uzmanlar da bulunmaktadır. Böylelikle üniversite endüstri işbirliğini artırmayı planlamaktayız. Çalışma alanları arasında oyun tasarımı, oyun geliştirme, oyun seviye tasarımı, kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi geliştirme, etkileşim tasarımı, veri analitiği, oyunlarda yapay zeka gibi alanlar bulunmaktadır. Bunların yanı sıra yaygınlaşmakta olan alanlardan bir tanesi ciddi oyunlardır. Oyun tasarımı ve geliştirmesi sadece eğlence amaçlı değil, eğitim ve öğrenme alanında da çok yaygın uygulama alanı bulmaktadır. Oyun ve Etkileşim Teknolojileri Yüksek Lisans Programı alanındaki öncü programlardan birisidir. Gerek ülkemizde gerek dünyada oyun alanında lisans programları hızlıca yaygınlaşmakta ve artmaktadır. Başta dijital oyun tasarımı olmak üzere tasarım ve mühendislik kökenli ve hayallerini oyunla buluşturmak isteyen bütün lisans mezunlarını lisansüstü programımıza bekliyoruz.